Barsan Yapı Anonim Şirketi tarafından mağdur edilen Fikirtepe halkının sesini duyurmak için açtığı YouTube sayfasıdır. Barsan Yapı Anonim Şirketi kimdir? Kamil Barlı'nın sahibi olduğu piyasada yer edinmiş Barsan Global Lojistik adı kullanılarak halka güven vererek mağduriyet yaşatan bir şirket olarak Fikirtepe halkı tarafından bilinmektedir. Mağduriyet ne boyutta? iki bin on beş yılı içerisinde firmayla görüşülüp iki bin on altı yılında resmiyete dökülerek inşaatın başlanıp iki bin on dokuz yılı içerisinde teslim edileceği resmi boyan, resmi boyut kazanmıştır. Firmanın taahhüt ettiği belirtilen süre içerisinde açılan davalar sonucunda iki bin yirmi iki yılında firmanın inşaatının yüzde otuz sekizlik kısmının tamamlandığı hukuksal süreç sonunda ortaya çıkmıştır. Firma inşaatı tamamlayacağına dair teminatlarda bulunup yazılı şekilde beyan, teminat vermekte zorluk yaşatmıştır. Yazılı şekilde nakdi sermaye ya da fonlama yapılacağı söz konusu değildir. Firma iki bin on altı yılı başlangıcı olarak hak sahiplerine bin dört yüz Türk Lirası yazılı beyan verip her yıl üfe tüfe oranında artış sağlanacağını beyan etmesi üzerine ilk yıl alacaklarını hiçbir şekilde aksatmayıp düzenli denebilecek şekilde ödeme sağlamıştır. İkinci yıl içerisinde üfe tüfe oranı hesaplanarak bin beş yüz altmış T L'lik üç dönem ödeme gerçekleştirmiş olup bundan sonraki süreçte ödemeleri aksatmıştır. Asıl süreçte bundan sonra başlamaktadır. Halkın güveni zedeye uğramıştır. İkinci yıl sonuna kadar bin T L, üçüncü yıl sonuna kadar bin T L, dördüncü yıl sonuna kadar bin T L, beşinci yıl sonuna yazıldığı şekilde bin T L ödeme sağlanmıştır. Üfe tüfe zam oranlarının tarafımıza yansıtılmamış olup kira tutarlarımız aşağı çekilmiştir üstelik. Hak sahiplerinin bir kısmı bu konudaki hukuki süreci başlatmış olup alacaklarının peşine düşmüştür. Bu süreç sonrasında firma iki bin yirmi iki sekizinci yani Ağustos döneminde davaları geri çekin, kiranızı iki bin T L olarak revize edelim dönüşünde bulunmuştur. Geri adım atanlara da atmayanlara da birkaç aylık bin T L ödeme sonrasında kirayı iki bin T L'ye çekerek revize etmişlerdir. Ve bu rakamın günlük gün olarak iki bin yirmi üç yılındayız. Günlük kira bedelleriyle uzaktan yakından bir ilişiği yoktur. Firma bu süreçte halka ne yaşattı? iki bin yirmi iki Aralık döneminde kat irtifakı kurulu, kurulumu için ilgili mercilere halktan habersiz başvuru yapmıştır. Halkın fark etmesi sonucu kat irtifak kurulumu halkın vekilliğini yapan Sayın Arda Avukat, Avukat Arda İşgören tarafından durdurulmuştur. Bu olaydan sonra halk bir araya gelip ayaklanma yaşatmıştır.
Gerek kira fiyatlarının artması, gerek emlak sektörünün fırlaması, gerekse insanların artık canına tak etmesi nedeniyle yirmi bir sıfır bir iki bin yirmi üç tarihinde valilik onayla miting veya protesto diyebileceğiniz şekilde bir olay gerçekleştirilmiştir. Gerçekleştirilen protestoda gerek sosyal medya gerekse basın kuruluşları tarafından rehavet görmüş olup halkın sesi tüm Türkiye'ye duyurulmuştur. Bizim halk olarak Barsan Yapı A Ş'den haklı taleplerimiz aşağıdaki şekilde sıralanmıştır. Patron Kamil Barlın Bey'in basiretli bir iş insanı gibi davranıp arsanın hak ettiği teminatı sağlanıp akabinde kat irtifakının kurulumunu sağlamak. Bize taahhüt edilen inşaatın iki bin yirmi üç yılı içerisinde tamamlanması. Geçmişe dönük alacakların an-, gerek anlaşma gerekse hukuksal süreç ile birlikte halka teslim edilmesi. Teminat sağlandıktan sonra kat irtifakının kurulması, kiraların güncel rayiç bedel üzerinden hak sahiplerine tanınmasıdır. Fikirtepe halkı olarak Barsan Yapı Anonim Şirket'e sunduğumuz yılların iyi, iyi niyet göstergesinin karşılığını görmeyi, görmeyi umuyoruz. Herkese iyi akşamlar dilerim.